Değerli üyeleri, şu anda yardımınıza ihtiyacımız var. Zaman küresi parçalandığı için Cino ve diğer çocuklar küreyi kullanamıyorlar. Zamanın içinde sıkışıp kaldılar. Tek çare sizsiniz saygıdeğer üyeler. Güçlerinizi birleştirip onları geri getirebilirsiniz.
Lütfen, lütfen yardım edin efendim.
Lütfen.
Son olarak istediğin bir şey var mı aşağılık mahkum?
E var. Öncelikle taze sıkılmış bir portakal suyu istiyorum. Ondan sonra çikolatalı pasta istiyorum. Kuru pilav, patlıcan güveç, patlıcan fırın, İzmir köfte, taze fasulye, Ayşe fasulye, kaşarlı pide, pastırmalı pide, sucuklu pide, <laughs> bir de altı kızarmış güzel bir börek, pide, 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 sıcak çikolata istiyorum. E, tabii ki bu baklavadan sonra olur.
Pasta çikolatalı olacaktı değil mi? Ben bir koşu gidip alayım.
Nereye asker? Geç gelin.
Asker, bir ara hatırlat da şunun kafasında postal parçalayayım.
Siz zahmet etmeyin komutanım. İsterseniz ben şuracıkta gırtlağını sıkıvereyim.
Siz bu mahkumun isteklerini yerine getirirseniz kendisini altı aydan önce idam edemeyiz.
Tamam, o zaman şöyle yaparız. Zavallının istekleri bunlar bunlardı ama yerine getiremedik deriz. Nasıl? <laughs>
Başımıza bütün bunların geldiğine hala inanamıyorum.
Keşke buradan kurtulmanın bir yolu olsaydı. Zavallı Cino şu an idam ediliyor.
Biraz da kendin için üzülsen iyi edersin Barış. Çünkü birazdan gelip hepimizi götürecekler. Mert haklı. Hiçbirimiz buradan canlı olarak kurtulamayacağız.
Ben evimi çok özledim. Buradan gitmek istiyorum.
Şey, bir şey sorabilir miyim? Acaba boy sırasına göre mi alıp giyotine götürüyorlar?
Sıra falan yok. Geldiklerinde o an akıllarına senin gibi kıvırcık birini götürmek gelirse hemen seni götürürler.
Hadi bakalım. Bu işi daha fazla uzatmayalım.
Ama ben hiçbir suç işlemedim ki. Masumum ben.
Ya şu giyotinin önüne gelip de ben suçluyum diyen bir kişiyi görsem dişimi kıracağım.
Şu giyotine gelip de masumum diye bağıran bir adama inanın, ben de çenemi kıracağım komutanım.
Gevezeliği bırakmazsan biraz sonra ben kıracağım o çeneni.
Ben, ben gitmek istemiyorum. Bırakın beni. Bırakın beni. Giyotin filan istemiyorum. Bırakın. Dur, dur istemiyorum. Ya zorlamayın beni. Ben masumum. Bir şey yapamam. Ya bırakın, giyotin filan istemiyorum.
Değerli konsey üyeleri, eğer yardım etmezseniz Cino ve diğerleri asla geri dönemeyecekler.
İsterseniz beni sonsuza dek görevden alın ama o çocukları kurtarın lütfen.
Peki büyük cin. Onlara yardım edeceğiz. Şimdi siz bize nerede ve hangi zamanda olduklarını söyleyin.
bin yedi yüz seksen sekiz yılındalar, Paris'teler.
Hortensius Precious. Hortensius Precious.
Bakın anlamıyorsunuz, ben kralınızı tanımıyorum. Bu tamamıyla zaman küresinin bir hatası. Küre hata yaptı, biz yanlış zamana düştük. İnanın bana masumum ben.
Onu kralımıza isyan etmeden önce düşünecektin mahkum. <laughs> Hadi gidip diğerlerini alalım.
Ama, ama durun, durun beni dinleyin. Komutan durun. Cellat Bey, ne olur siz iyi birine benziyorsunuz. Ne olur kafamı kesmeyin. Kafamı keserseniz kafasız kalırım. Kafasız bir cin olamam. Ne olur, ne olur yapmayın.
Hortensius Precious.
Ne olur, ne olur Cellat Bey. Koparmayın kafamı, kesmeyin giyotinle. Kurtulduk. Nasıl kurtulduk? Bir an hiç geri dönemeyeceğiz sandım. <laughs> Kafam da yerinde.
Değerli konsey üyeleri sayesinde kurtuldunuz Cino. Sizi onlar kurtardı.
Onlara teşekkür borçlusunuz Cino.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Sağ olun.
Gerçekten çok teşekkürler.
Aslında bizden çok teşekkürü siz hak ediyorsunuz büyük cin. Çocukların kurtulması için ne kadar büyük bir çaba gösterdiğinizi hepimiz gördük.
Cin okulunu sizin gibi birine emanet ederek bir kez daha ne kadar isabetli bir karar verdiğimizi anlamış olduk.
Ama zaman küresini vaktinde size ulaştıramadım. Beni bağışlayın. Vereceğiniz her cezaya razıyım.
Zaman küresini dert etmeyin artık büyük cin.
Parçalanıp yok olduğuna göre onun yaratacağı sorunları artık düşünmemize gerek kalmadı. Size ceza vermiyoruz. Görevinize devam edebilirsiniz.
Teşekkürler saygıdeğer konsey üyeleri.
Oh küçük efendi, oh! Ne maceraydı ama. Ben bir Cemil olayım.
Evet Cino, ama ben şahsen böyle bir macera yaşamak istemem bir daha. Neredeyse geriye dönemiyorduk Cino.
Haklısın küçük dostum. Neyse ki büyük cin hepimizi kurtardı.
<laughs> Evet. Ha, bu arada Alara ve diğerleri bu olayı hatırlamayacaklar değil mi?
Merak etme küçük efendi. Tek bir hareketle hepsinin hafızasını sildim. <laughs> Bu olayı hiç hatırlamayacaklar.
Çok iyi.
Hı?
Merhaba Barış abi, merhaba Cemil abi.
Nasılsınız kızlar?
İyiyiz şeker.
O elinizdeki ne kızlar?
İnsanların camiada olup bitenden haberi olsun diye Seda ile birlikte gazete çıkarıyoruz.
Tolgacığım yani Tatyana da şaka maka bayağı bozuldu yani öyle. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba kızlar.
Merhaba Barış.
Hoş geldiniz.
Bana bakın çocuklar. Bu gazete çıkartma saçmalığına bir son vermeniz lazım.
Evet kızlar, çünkü bugün Tatyana ablanızla Faruk abiniz yaptığınız yalan haber yüzünden neredeyse birbirlerine giriyorlardı.
Halkın haber alma hakkını engelleyemezsiniz teyze. Bomba gibi haberlerle yayın hayatımıza devam edeceğiz.
Tolgacığım gördün mü? Bak işte biraz da senin suçun bunlar. Barış büyürken de aynı şeyleri yapmadın.
Ya yine mi ben suçlu oldum? Ne alakası var Derya'cığım? Ya bu...
Ne oluyor ya? Bu ne gürültü böyle?
Ama unutuyorsun.
E ne olacak? Bu küçük hanımların yaptığı yalan haber yüzünden ortalık birbirine girdi.
Amma da yaptım be abi. Şu fıstıklar yalan haber yapar mı hiç?
Ya tabii.
Ünlü Playboy Erdinç gece kulübü çıkışında sarışın bir dilberle yakalandı.
Yalan. Vallahi yalan.
Neresi yalan? Geçen gün telefonu kapalıydı.
Hayatım ben...
Ben kimleydim?